Herkese merhabalar. Bugün Meg Thomas'la oynuyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak, hep birlikte göreceğiz. Katilimiz Spirit. Bana mı geldin? Böyle güzel bir iki ve iki mi atıyorum. Hmm, Jen'i tercih etti, beni tercih etmedi. Ama arıyor. Hem Jen istiyorum hem kurban istiyorum. Başka ne istiyorsun? Kahve, çay. Ah, jeneratörü de tokatladı. Totem kıralım. Buradan gitmeyi düşünmüyor bence. Tahminimce. Hislerime dayanarak söylüyorum ve buradan ben yavaş yavaş ufak ufak uzayayım, değil mi? O burada ta takım arkadaşımız Jen yapıyor. Birlikte destekle bitirdim. Yeni bir jene başladım çünkü toksik takım süper oyalıyor da. Evet, katil bence güzel bir gen rush yedi diye düşünüyorum. Burada yanan totemimiz var ama bu büyük ihtimal bölgeye musallat çünkü Hex Ruin yok. Evet, bir gen daha bitti. Katil gerçekten katili ezdik. O yüzden kamp yapacaktır. Takıntılı olacaktır mecburen. Bana vuracak mı? Vurmuyor tabii ki. Şaşırmadım. Body block atmaya çalışacağım. Of, süper body block bence. Kurtardım takım arkadaşımı. Ve kendime çektim katili. Süper atlayışla kurtuldum. O kolay gelsin. O kafa atıyordum katile. Bakalım bize gelecek mi? Bana geliyor. Jen yapan adama gitmek yerine bana geliyor. Oo, fena taktım o zaman ben sana. Gel o zaman, gel gel. Uf, burada bir paletimiz var ve uf, vurdum ağzının üstüne. Süper. Bakalım ne kadar oyalayabileceğim. Ananı. Oğlum ben biliyorum o, o totemin olduğunu. Burada bir adet ağacımız var. Dönüyoruz. Ah be ya, ağaç biraz kalın olsa vuramayacaktı. Bakalım alacak mı? Şu an bölgeye musallat var diye almıyor gibi. Ben de sürüneyim bari. Bana yakınlar. Büyük ihtimal beni almayacak. Açgözlülük yapıyor. Hmm. Palet var mı buralarda? Palet varsa oraya sürünmeye çalışacağım. Evet, palet var. Hadi ya, şu palete ulaşırsam, bir de takım arkadaşım güzel oynarsa sen göreceksin. Evet. Al, geliyorlar. Geliyor. Aldı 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 aldı. Hadi. Yaptı. Of, efsane palet smash attı. Bir de flashçımız var yanımızda. Of, toksik takım ya. Ama bu bana geliyor gibi. Bana geliyor ya.
Abi ben sana ne yaptım ya? Nasıl bir taktıysam abi katilin takıntılısı oldum ya. Abi beni, beni, beni kovalıyor. Beni istiyor sadece. Al sana kafana o paleti yersin işte böyle. Bana takmak neymiş göstereceğim. Abi takıldım ya. O üç yüz altmış yersin işte böyle. Hadi gel bakalım. Jeneratör de bitti. Gel gel gel. Camp geliyor camp. Hem de fast camp. Abi, kestiremiyorum nereden geldiğini ya. Ah be, olmadı bu. Loop yapamadım abi. O katili kestiremiyorum ben ya. Yapacak bir şey yok. İyi oyaladım yine de ya. Kurtarırlar beni. O kapıyı açmasaydınız iyiydi ya. doksan dokuz yapsaydınız. Nasıl alacaksınız? Neydi var mı? Çok sinirlenmiş. Haklısın bence. Gen rush yedim ya. Şu an senin yerinde olmak istemezdim kardeşim. Noidi de yokmuş. Her türlü alırlar beni. Bir de Borrow Time varsa var ya üstüne. Of, Claudette efsanesin. Efsanesin. Bana vur, bana vur. Bana vur. İşte bu. İşte bu, kaçtık. Daha kimseyi durduramazsın katil. Gel bana gel. Gel gel gel. Bana gel bana. Bu saatten sonra kimseyi durduramazsın. Kaybettin. G G. Gel gel. Gel sadece bana gel gel. Bir round daha yapalım mı? Gel. Camdan atlamak da çok tatlı ya. Gelsene bana gel bana. Ne oldu? Fast camp atıyordun. Gelsene. Hı? Hani ben senin takıntılındım? Gelsene. Gel gel, ne oldu? Hilleyin beni kardeşlerim. Toksik kardeşlerim benim. Evet, zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Konuşamıyorum, kusura bakmayın. Konuşmayı yeni öğreniyorum. Hepinize huzurlu, mutlu günler dilerim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.